I get at the airport, they have them. The bus where you where there's a platform.
Royal Garden'ın olduğu yere geldik şimdi.
Okay. These gates are actually the Royal Prague Castle Guard unit. You have to be a certain weight, height, educational background, best physical
Kalenin iç avlusundayız. Şuradaki şeylerde eskiden cadılar yakılıyormuş.
plans because they actually have the first courtyard closed off.
Ay hava var ya, çok soğumaya başladı. İçim titriyor. Tekrar kalenin ön kapısına geldik. Sabah gösteri olan yere. Şu an tabii gösteri falan olmadığı için bomboş yani, hiç kimse yok. Daha gözükebilir bir şeyden, manzaradan ilerliyoruz.
But it was filled in by Maria Theresa in the 18th century, and she built the buildings you see around it.
Evet, sabahki gösterinin benzerine denk geldik. Yürürken sol kollarıyla çok tuhaf bir salınım yapıyorlar. Muhafız değişimini izledik <laughs> az önce. <laughs> Bulunduğumuz yeri göstereceğim. Her giden şok geçirip geri dönüyor. Şu çemberin tam ortasına durup bir şey söylediklerinde ses sanki...
No, I'll explain why I have that done.
<laughs> Her deneyen aynı şeyi söyledi bu arada.
Everybody wants to try.
Ses sanki mikrofondan çıkıyormuş gibi bir efekt veriyormuş. O şeyin ortasında durup şey yapacağım. Çok enteresan. Yani o merdiven basamaklarına çarpıp ses yankı yapıp geri dönüyormuş, eko yapıp. Ama denedim ve direkt sanki mikrofona konuşuyormuşsun gibi bir efekt var. Nasıl öyle bir etki anlamıyorum. Yarın tekrar gelip deneyeceğiz. Şu an gruplayız diye ben bir tık utandım şahsen.
Picture I'm going to hold up here is actually a recreation.
<laughs>
They do art stunts, little things like that. And they were upset with a few things.
Şimdi Leopold Çeşmesi'nin oradayız ve tur rehberi bize şey söyledi. Tam şu noktada Tom Cruise Görevimiz Tehlike filmlerinden bir tanesinde, ay sarayın adını unuttum ama ya, ona doğru koşarken bir sahnesi varmış. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Kremlin, tamam. <laughs> Tam o noktada Kremlin Sarayı'na doğru koştuğu bir sahne varmış. Bu Kremlin Sarayı olarak da burayı gösteriyorlarmış o filmde. Evet, sonunda San Vitus Katedrali'nin oraya geldik. Detaylar var ya, müthiş.
There is actually a Neo-Gothic facade. It's rung 3 or 4 times a year. It's so heavy that the vibrations can actually damage the tower if he rings too much. But on this tower, we have three types of architecture.
Tur rehberi bir mola verdi 15 dakika. Yapımı tam 600 yıl sürmüş. Fransız gotik olarak başlamış önce ama sonra 600 yıl sürdüğü için mimarı tabii ki ölmüş yani. Birçok mimar değiştirmiş ve Alman gotik olarak da devam etmiş. Farklı birkaç tane mimari şeyi barındırsa da, tarzı barındırsa da yani genellikle gotik ağırlıklı bir stili var. <laughs> Ben tur rehberi değilim.
15 minutes later.
Şimdi Golden Lane'e geldik. Normalde girişi ücretli ama saat 4'ten sonra ücretsiz olduğu için yürüyebiliyoruz. Tabii ki 4'ten sonra gelin. <laughs> Böyle küçük küçük dükkanlar var içeride. Bu Golden Lane'in sonundaki tünelden geçiyoruz şimdi. Tabii şimdi saat 2 turunu alırsanız böyle 3.30-4 gibi falan hava kararmaya başladığı için turun sonuna doğru biraz daha karanlık oluyor. Evet, şimdi lokale geldik. Traditional Czech food.
A few moments later.
Traditional Czech food'un sonu langoş. <laughs> Lokalde bir masa bulamadığımız için elendik. Langoş'a geldik biz de.
Pişi olduğuna dair belli iddialar aldık. Doğru mu? Bilmiyorum. Sıcak yani en azından. 10 üstünden 4.
The next morning.
Evet, hosteldeki ikinci günümüzü de bitirdik. Şimdi Prag'daki teknik olarak ikinci sabahımızdayız. Çıkıyoruz, şehre ineceğiz. Bugün birazcık daha dünkü gezimizin dışındaki rotalara gitmeye çalışıyoruz. Çünkü hala çok önemli yerlere gitmedik. Dans eden eve gitmedik mesela. Ya da onu da geçiyorum. Lennon duvarına gitmedik. Başka aklıma gelmiyor şu an için ama gezdikçe göstereceğim. Çıkıyoruz. Bu yokuşa çıktığıma değse iyi olur. Zira şu aşağıdan beri merdivenle çıkıyoruz yani. İnşallah bizi güzel bir mimari bekliyordur.
Thousands of tears later.
Vyšehrad Petra e Pavla Bazilikası'nın olduğu yere geldik. Ama hava dehşet rüzgarlı. Şurada da çok yüksek ve giriş kapalı bu arada. Giriş yok. İçeride seremoni seslerini duyuyorsunuz. Şurada da bir azizler mezarı var. Oh kanka, gezmediğin yer de kalmadı. Hadi yine iyisin diyen arkadaşlarıma Vasiyah'ın tepesinde <laughs> humus yemem şoku. <laughs> Bu mezarlıktan çıktığınızda ve dümdüz yürüdüğünüzde şöyle bir şehir manzarasında bulabilirsiniz kendinizi. Şimdi Vasiyah'ın oradan çıktık. Böyle okunmuyor ama her neyse. Tramvayın en arkasındayım. Tramvaylarda en arkaya binin. Böyle çok güzel bir manzarası var. <laughs> Dans eden eve gidiyoruz. Dırım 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 sonunda. Yani şimdi şöyle şuradan yürürken falan bir fotoğraf, video bir şeyler çekilebilir. Ya da şuradan yürürken de çekilebilir. Bir açılara bir bakacağız. Mimarlık tarihi derslerinden sevdiğimiz isimlerden bir tanesi Frank Gehry'nin. Aslında iki mimar tarafından yapılmış ama Frank Gehry bunlardan bir tanesi ve benim bildiğim, o yüzden diğerinin ismini şu an hatırlamıyorum. İki dansçıya ithafen yaptığı binalardan bir tanesi. Dekonstrüktivizmin güzel örneklerinden bir tanesi. Oh, sorry. O nasıl bir pardon? <laughs> Bu camlı olan yapı kadın, diğer binada erkek olarak figür edilmiş. İki dansçıya ithafen. Dans eden ev için Prag halkının nefreti diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Prag halkı hiç sevmiyormuş orayı. <laughs> Şimdi dün çıktığımız bu Strahov Manastırı'nın olduğu bölgeye tekrar çıktık otobüsle. Şu kütüphaneye girmek istemiştim ama giriş ücretliymiş. <laughs> Sadece tavanında bir olay var. Yani karşılama holü birazcık daha farklı bir mekan. Ama giriş ücretli olduğu için buraya girmiyoruz. Şimdi tekrar aşağı doğru iniyoruz. Saat 12 ve tekrar kalenin oradaki seremoniye geldik. Oy, yoruldum. Evet, dün bu akustik olayını deneyememiştik kalabalık diye. Bugün gelelim dedik. Bugün daha kalabalık maşallah.
A few minutes later.
Aa, nasıl bu kadar farklı olabilir ya? Herkese San Vitus Katedrali'ne girmek için bilet sırası bekleyen insanları gösteriyorum şimdi size. Şaka galiba yani. Bütün koca bir binanın köşesi boyunca insanlar bekliyor. Sadece şu ticket office'e şuraya girebilmek için. Kalenin içerisinden çıkıp da şu panoramik şehir manzaralarına bakabileceğiniz bir diğer rotasyonda burası. Zaten her noktada birisi bekleyip fotoğraf ve video çekiyor. Waldstein Garden ve Dripstone Wall'a gitmek istemiştik ama park kapalıymış. Ve parkı da bulana kadar zaten girişine canımız çıktı yani. Her neyse, şimdi tramvaya binip şeye gidiyoruz. Lennon Duvarı'na gidiyoruz. Lennon Duvarı'ndan sonra Dar Sokağa gideceğiz. Dar Sokak'tan sonra da nehrin karşı kıyısına geçip astronomik saatin olduğu yere gideceğiz. Old Town'a yani. Evet, ucuz magnet arayışı devam ediyor. Bunlar birazcık çirkin buldum bunları ama 1 euroymuş yani, fiyat olarak iyi. Diğerlerine bakacağız şimdi. Okay, let's go. Evet, Dar Sokağın içinden geçiyoruz şu anda. Biraz klostrofobik gerçi. <laughs> Rantçılar hemen dar sokağın sonrasını kafeye çevirmişler. Rantçılar sadece Türkiye'de yok, her yerde. <laughs> Geri çıkıyoruz şimdi geldiğimiz gibi. Evet ve taş köprünün üstündeyiz.
Eventually. One eternity later.
Trdelnikçiye geldik. Delireceğim. Elmalısını aldım bu sefer. Şu 14 numara. Elmalı ve dondurmalı olandan. Şimdi hostele geri dönmüştüm. Bir iki saatliğine falan böyle bir hem ısındım hem üstümü değiştirdim. Çift kat giyindim. Şöyle. <laughs> Çünkü hava çok soğuk. Tekrar çıktım. Şimdi tramvaydayım. Merkeze gidiyoruz. Bu arada 24 saatlik bilet dehşet mantıklı oldu. Çünkü ilk gün çok yürüdük ama ikinci güne takat kalmadı yani. Aslında gezilecek yerler birbirine çok yakın ama yine de böyle kaleye falan birkaç defa çıktığımız için böyle ayaklarım çok ağrıdı. Sonrasında da devam edeceğimiz için sadece Prag'a gelmedik yani. Bu enerji bana lazım. 24 saatlik bilet bayağı bir işe yaradı, onu söyleyebilirim. Evet, 50 cıza magnetimizi de bulduk. 2 euro verdim direkt. 2 euro vardı bozuk. Ama magnetler genellikle 80-100 arasında. Bir yerde sadece 40-50'ye görmüştüm. O yeri tekrar bulamadım. Birazcık uzaktaydı Old Town'dan. Önüme çıktı. Tam da 80 olanı alacaktım. Bir sonraki sokakta 50 Çek korunasına bulduk magnetimizi. Bu görevde şöyle bir tik. <laughs> Son bir kez son akşamımızda Christmas Market'e geldik. Şimdi birazcık etrafı göstereceğim. Biraz duman altı bu arada ya.
Evet, şimdi astronomik saatin olduğu yere geldik. Kalabalığı görüyorsunuz. Herkes saatin çalmasını bekliyor. 3 dakikamız var. Bu saat kulesi yaptırıldıktan sonra o kadar çok ilgi ve talep görüyor ki aynısından saati yapan kişi tekrar yapamasın diye gözlerine mil çektiriliyor. Ve saati yapan kişi de hay başlarım ben böyle işin diyerek kendini saatin kadranına doğru atarak intihar ediyor. Saat çalmaya başladığı zaman şu iki mavi pencereden 12 havari geçiyor. Ve hemen şurada iskelet figürünü görüyorsunuz. Saati o çalıyor, iskelet çalıyor. İnsanlara ölümün geldiğini hatırlatmak istiyorlar aslında. Hemen iskeletin yanında mandolin mi o bilmiyorum tam olarak müzik aletinin ismini. Eğlenceye düşkünlüğü temsil eden bir figür var. Sol tarafta da ayna tutan bir figür var. Bu da kendini beğenmişliği ve kibri temsil ediyor. Onun yanında da Yahudi kurnazlığı ile ilgili bir figür var. O adamın tam olarak ne yaptığını anlayamadım bu arada. Ciao, ciao Pupino. Şimdi Palladium AVM'nin içerisine geldik ve şimdi size hemen şöyle bir şey gösteriyorum. Burada böyle bir AVM tuvalet alanı var. Ve buradan aşağı iniyoruz. Burada başka bir alan daha var. Yani aslında iki katlı yapmışlar. <laughs> İki katlı tuvalete girmedim de demem artık.
The following day.
Çıkış işlemimizi yapıyoruz. Saat 7.30. Şimdi otobüs istasyonuna gidiyoruz. Flixbus'ımız var. Valizim ve ben Penny'e geldik. Sandviç alacağız. Şu tavuklu sandviçten alıyoruz. 60 Çek korunası. Metroya bindik. Bir durak gidip Flixbus istasyonunda iniyoruz. Evet, otobüs terminaline geldik. Artık Prag vlogunun sonu diyebiliriz. Prag'ın bu işleri kardeşim deyip kötü bir espriyle videomu kapatıyorum. Bu vlogunda görüşene kadar herkes kendine iyi baksın.